Hak yoluna gidenlerin asa olsa mellerinde Ey pir edenlerin kurban olsam mellerinde ya, ya, ya hay, ya hay, Torunuyuz bir dedenin, tohumuyuz bir bedenin Münkir ile cenk edenin silah olsam bellerinde Yahay Yahay ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. Bir usta da olsam çırak bir olurdu yakın ırak Yapsalar kemiğim tarak Yar zülüfün tellerinde Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay Yönüm yare çevirseler vücudumu kavursalar Harman gibi savursar muhabbetin yerlerinde Ya hay, ya hay, ya hay, ya hay. İndim şeyhin bahçesine lale sümbül ile şeyhimi ben vasfedeyim lale sile sümbülüyle ya hay ya hay, ya hay ya hay Seyrani kaldır parmağın, vaktidir hanka durmağın, deryaya akanırman katre olsam sellerinde. Ya hay, ya hay, ya, hay, ya hay. Ya hay, ya hay, ya hay. Yani dünya ya bu hay, her hay, insan. Ev er geç girecek mezaran. Ya hay, ya hay, ya hay. Kadın, erkek, dost ve düşman. Ya hay, ya hay. Er geç girecek, er girecek mezaran. asil olsun, hakir olsun, dengin olsun, fakir olsun, mümin olsun, kafir olsun, er geç girecek mezara. Tövbekar ile günahkar Gençle beraber ihtiyar Bedbahtlar, bahtiyarlar Er geç girecek mezara Bedbahtlar, bahtiyarlar Er geç girecek